Geçtiğimiz günlerde on beş Temmuz'da dağıtılan kayıp silahlarla ilgili kamuoyunu sarsan paylaşımlar yapan Sedat Peker, on beş Temmuz'u işaret ederek yeni paylaşımlar yapacağını açıklamıştı. İşte Sedat Peker'in Süleyman Özışık'tan Süleyman Soylu'ya, Ahmet Hakan'dan Fettah Tamince'ye kadar ve kendisinin on beş Temmuz gecesi yaptıkları dahil olmak üzere on beş Temmuz'a yönelik yaptığı flash son dakika paylaşımları. Kıymetli dostlarım, on beş Temmuz hain darbe kalkışmasında hayatını kaybeden tüm şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyor. Manevi hatıralarının önünde saygı ile eğiliyorum. Aynı şekilde gazilerimizi de saygıyla selamlıyorum. Yüce Allah onlardan razı olsun. on beş Temmuz gecesi zannederim ki halkı sokağa çağıran ilk birkaç kişiden biriyim. Darbeye katılan rütbelilerin hepsini vurun. Eğer size sorarlarsa neden vurdun diye, Sedat Peker söyledi. Ondan vurduk deyin diyen ise tek kişiyim. Bu yüzden biraz sonra paylaşacağım düşüncelerdeki samimi hislerime hiç kimse şüphe ile yaklaşmayacaktır. Allah'ın aslını sıfatına sahip olan Hazreti Ali radıyallahu anh, devletin dini adalettir demiştir. Darbe teşebbüsünün ilk yıllarında yüce devletimiz tehlike altında olduğu için bazı konuları tartışmaya açmamaya gayret göstermiştim. Ancak her konuyu olmasa da hiç değilse bazı bölümleri tartışabileceğimizi düşünüyorum. Rixos otellerinin sahibi Fettah Tamince, Türkiye'nin önemli büyük iş adamlarından Cihan Kamer ve yine Türkiye'nin önemli gazetecilerinden Ahmet Hakan, on yedi yirmi beş hadisesi meydana geldikten sonraki bir dönemde Hukka'da yemek yerler. Sohbet çeşitli konulardan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın mı ya da Fethullah Gülen'in mi yanında yer alırsın bölümüne gelince Cihan Kamer bir taraf belirtmez, sessiz kalır. Ancak Fettah Tamince her ne olursa olsun Fethullah Gülen'in yanında yer alacağını söyler. Ahmet Hakan ise devletin yanında yer almak gerektiği düşüncesini dile getirir. Şimdi hiç kimsenin bilmediği bu görüşmeden yola çıkarak şu soruyu sormak gerekir. FETÖ terör örgütüyle ilgili milat on yedi yirmi beş olarak kabul ediliyor mahkemelerce. Bu konuşmanın doğruluğunun muhataplarını lütfen sorun. Oysa uygulamaya baktığımızda Fettah Tamince ile ilgili Antalya Adliyesi'nde FETÖ örgütüyle ilgili bir dava açılıyor. Mahkeme kısa sürede FETÖ'den beraat veriyor. Sonraki dönemlerde yapılan itirazlar üzerine yine dava açılıyor. Sonra yine beraat kararı veriliyor. Benim bildiğim Adalet Bakanlığı, bakanlık yetkisiyle kararın bozulması için tekrardan müracaat ediyor. Bu süreç beş senedir. Bu kişinin üstünde korku kılıcı olarak tutulurken bu kişiden kim bilir bu dönemde ne paralar alınmıştır? Net bilgim olmayıp sadece duyum olduğu için yazmıyorum. Oysaki kanun açık. on yedi yirmi beşten sonra FETÖ'ye destek veren herkes suçludur.
Yukarıda ismini verdiğim bu üç kişiden böyle bir konuşma olup olmadığını lütfen araştırın. Eğer ki şehitlerimizin ruhunu onurlandırmak istiyorsak sadece fakirleri değil, zenginleri de FETÖ'cülükten cezaevine koyabilmeliyiz. Bunun haricinde Süleyman Özışık ismindeki gazeteci bey en az iki üç bin K H K'lının dosyasını Süslü Süleyman'a getirip onları göreve döndürdüğünü tüm televizyonların önünde söyledi. Eğer bu kişiler suçsuzsa çok iyi bir şey yapmış. Ancak Hazreti Ali Efendimizin dediği gibi devletin dini adaletse, darbenin üzerinden beş sene geçmiş, savcılardan, hakimlerden, avukatlardan oluşan bir heyet kurup, hatta gerekirse yalan makinesine bağlanması şartı da koyup, K H K'lıların hepsinin dosyası yeniden incelenirse ve suçsuz olanlar, haksızlığa uğramış olanlar torpille değil de yüce devletimizin oluşturacağı bir heyet tarafından aklanırsa, bunun tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi mutlu edeceğine inanıyorum. Çünkü onlar devlet için, adalet için şehit veya gazi oldular. Kıymetli dostlarım, Doncu Süleyman benim iddialarıma cevap vermek için Habertürk kanalına çıkıp bir resim göstermişti. Sedat Peker ile Çetin ismindeki uyuşturucu baronu aynı resmin içinde demişti. Sonrasında kaşarlık yapıp ben size bu uyuşturucu baronundan bahsetsem aklınız karışır mahiyetinde sözlerle konuşmasına devam etmişti. Bir de konuyu bataklık operasyonuna bağlayıp bu işin içinde FETÖ var demişti. Davanın iddianamesi açıldı. Şahsıma karşı hiçbir suçlama yok. O şahısla sadece kalabalık bir grupla bir kere resim çekildiğim anlaşıldı. Ve bir de ne ortaya çıktı biliyor musunuz? Süleyman Soylu'nun oğluna ait tahsisli plakayı kullanan, kendisinden beş milyon dolar alındığını söylediğim Yeniköy Motors'un sahibi Nevzat'ın bu suçlama ile ilgili tutuklanıp cezaevine girdiği halde takipsizlik kararı verilerek dosyadan tamamen çıkartıldığı da ortaya çıktı. İşin en komik yanı ne biliyor musunuz? Süleyman Soylu'nun dünyanın en büyük baronlarından biri diye bahsettiği, onlardan bahsetsem aklınız karışır dediği, bataklık operasyonunda adı geçen Çetin Gören adlı kişiye iki bin on sekiz yılında, yani kendi İçişleri Bakanlığı zamanında kamuoyunda suikast silahı olarak bilinen Glock, bir tane de Smith Wesson marka silah ruhsatı verdiği ortaya çıktı. Genç kardeşlerim, eğer bilmiyorduysanız şimdi öğrendiniz. Ancak siz de bir şeyler yapın. Dünyanın en büyük uyuşturucu baronuna, kendi tabiriyle, iki adet taşıma ruhsatı veren bir adam, bir saat bile o makamda nasıl kalır? Bunu sorgulayın ve insanların bunu bilmesini sağlayın. Benim size anlattıklarım Netflix dizisi değil ya da hikaye değil. Her gün yeni bir şey anlat diyorsunuz. Ancak sizler benim anlattığım şeylerin arkasını kovalamıyorsunuz ki. on beş Temmuz'u anmak, şehitlerimizin ruhunu onurlandırmak istiyorsak, yapılacak en doğru şey fakir olanları, güçsüz olanları FETÖ'cü diye içeri atıp, zengin olanları ise dışarıda özgürce gezdirmek değildir. Devletin namusu olur ve devletin namusunu korumak da en çok devletin en üst makamının görevidir.
Gençliğimizin ilk yıllarında bizde emeği olan bir büyüğümüz, devleti babasının malıymış gibi kullananları gülmüş, sen rahat ol demişti ve devam etmişti. Devletin bahçesine zerzevat ekenin vakit geldiğinde kıçında hıyar biter demişti. Bu sözün on beş Temmuz'da doğrulandığını hep beraber gördük. Ancak korkarım ki bu sözün doğruluğunu gelecekte bazılarının yaptığı uygulamalara karşı bir kez daha doğrulanacak. Ayrıca büyük oğlum Celal Han da korona hastalığına yakalandı. Sağlığına kavuşabilmesi için dualarınızı esirgemezseniz sevinirim. P K K ile savaşırken ölen devlet görevlileri şehit değildir diyen, ayrıca da Fethullah Gülen'e övgüler dizerek şiir yazmış olan Hilal Kaplan'ın T R T yönetimine atandığı, Çin devletinin bir gün önce Uygur Türklerine karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti bize yüzde yüz destek sözü verdi açıklaması ortadayken, bizler şanlı on beş Temmuz şehitlerimizin ruhlarının nasıl huzur içinde olduklarını düşünebiliriz? Buna nasıl inanabiliriz? Uygur Türkleri bizim hem kandaşlarımız hem de aynı dine inandığımız kardeşlerimizdir. İçinde devlet görevlilerinin bolca olduğu, görünüşte saygın olan ancak aslında suç örgütü olan bazı kişilerin normal insanların mallarına hakkında FETÖ'cülük suçlaması var bahanesiyle çöktükleri gerçekleri ortadayken ve bunların bir kısmı tarafımdan açığa çıkarılmışken ve bunca delile rağmen bu kişilere karşı bir soruşturma yapılamazken bizler on beş Temmuz şehitlerimizin ruhlarının mutlu olduğuna gerçekten inanabilir miyiz? Şehitlerimiz bu vatan için öldüler. Bu haramiler milleti soysun diye değil.
Bugün önemlidir kardeşlerim. Bugün atlatılırsa bu darbe bitmiştir, düşmüştür kardeşlerim. Bugün o yüzden bu alandan terk etmeyeceğiz. Eğer bugün geçerse bu darbeyi başarıya ulaştırma şansları artık bitmiştir kardeşlerim. Bu sizin şerefiniz olarak alnınıza yazılacak. Sizin çocuklarınız, sizin torunlarınız bu şerefle anılacak. Benim babam, benim dedem, benim amcam direnmişti diyecek. Benim teyzem, benim halam direnmişti diyecek. Allah bu şerefe sahip olanlardan razı olsun. Amin. Allah sizden razı olsun. Amin. Rütbesiz askerler bizim kardeşlerimizdir. Ancak onların başında bu isyana katılıp onlara emir verenlerin hepsi şakidir, haindir. Şu an görev içindeyiz. Allah razı olsun. Buradayız. Sabah altıya kadar burayı savunmak bizim görevimiz. Turan'ı kuracağız kardeşlerim.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.